Ellerinden öpüyorum çocuk, ellerinden. Senin olmayan ellerinden. Yağlı, isli, boyalı ellerinden. On iki on üç numara yaşını aradığın anahtar kutusundaki ürkek, korkak parmaklarından öpüyorum. Beşini birden. Ne ustana darıl, ne babana küs. Gres yağlı ekmeği devrim sofrasına koyacaksın. Ne ustandan kork, ne babandan. Yaşından büyük anahtar istenmeden cebine Cumhuriyet'in altın anahtarını koyacağız. İkisine birden. Yemin ettik, and içtik. Ateşin değil, Cumhuriyet'in çocuğu olacaksın. Sana söz çocuk. Işıkla yıkanan süt alnından, ustan sonra baban öpecek. Az daha diren çocuk. Gümüş ay güneşi doğuracak. Ne kaldı ki sabaha?